Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuzda diyak incelemesi yapacağız. Diyak'ın sağlamlık kontrolünü, nasıl ölçüldüğünü, devre üzerinde akım varken, devre üzerinde akım yokken ve devreden söküp boşta ölçümünü yapacağız. Şurada bir adet diyağımız mevcut. Bakın devre üzerinde diyak diye zaten yazıyor. Diyaklar genellikle buradaki triyak tetiklenmesi için kullanılıyor. Devrede yani tetikleme yapan bir eleman diyebiliriz. Bu bizim bir motor kontrol, devir kontrol kartımız. Gördüğünüz gibi üzerinde zaten trimpotumuz da mevcut. Bu kontrol kartında triyağımız var. Gördüğünüz gibi zaten devre üzerinde yazıyor. Diyaklar çift yönlü diyot diyoruz. Devreye istediğiniz gibi takabiliyorsunuz. Yani artı eksi olayı yok. Bakın şurada da diyağımız var. Buradaki diyak yine dimmerin üzerindeki triyağı tetiklemede kullanılmış. Burada gördüğünüz gibi bu da başka bir değere sahip diyak. Üzerinde zaten kod numarası da yazıyor. Ölçümüne geçelim arkadaşlar. Herhangi bir multimetre ile ölçebilirsiniz. Direnç kademesinde ölçümü yapıyorsunuz. Yani üzerinde akım varken bilen arkadaşlar için diyorum tabii ki. Yani bilmeyen insanlar, bilmeyen arkadaşlarımız lütfen uğraşmasınlar. Kendinize veya devreye zarar verirsiniz, ölçü aletinize zarar verirsiniz. Bilmeyen insanlar yani devrede akım varken denemesin. Tavsiyem bu şekilde akım yokken, boştayken üzerinde ölçersiniz. Sizi yanıltıyorsa eğer ölçüm bozuk gibi gösteriyorsa hemen havyayla sadece bir ucunu da sökseniz olur. Tamamen boşa da çıkarsanız olur. O şekilde ölçümünüzü yaparsınız. Ben şimdi size göstereyim. Direnç kademesine alıyorsunuz. Herhangi bir ölçü aletiyle ölçebilirsiniz. Şöyle ohmaj kademesine aldık. Şu devredekini hemen ölçelim. Bakın şu şekilde yaklaştırayım. Şöyle dediğimiz gibi yani artı eksi olay zaten yok. Baktığınız zaman şu şekilde size sonsuz direnç göstermesi lazım. Tamam mı? Yani ekranda herhangi bir değer okumamanız lazım. Şöyle değiştirelim. Yani artı eksi değiştirmeye gerek yok ama ben görmeniz için söylüyorum. Bakın bu şekilde bize hiçbir şey göstermedi. Bu onun sağlam olduğunu gösteriyor. Bir de şuna bakalım.
Bakın bize sonsuz bir direnç gösteriyor. Bu da bunun yine sağlam olduğunu gösteriyor. Bir de şu ölçü aletiyle bakalım. Evet, 610 kademesindeyiz. 610 kademesinde şöyle diyağımıza baktık. Yine bize herhangi bir değer vermedi. En azından bir tanesini elinizi değdirmemeye çalışın. Yoksa size değer gösterebilir ölçü aletiniz. Bakın bu da bu şekilde devre üzerinde dahi olsa sağlam gösterebiliyor. Değer göstermedi. Herhangi bir değer göstermemesi lazım. Devrede herhangi bir arıza bizi yanıltmadı ama yine şöyle bir ayağını devreden söktüm. Bir ayağı sökük vaziyette. Yine aynı şekilde oradan test ediyorum. Bakın herhangi bir şey bana göstermemesi lazım. Takıldığı yerde hem ismi hem de sembolü mevcut. Sağlamlık kontrolünü akım vererek göstereceğim. Devrede akım yokken, devre boştayken diyağın sağlamlık kontrolünü yaptık. Bizi yanıltmadı, sağlam gösterdi. Ola ki dedik işte o ölçümü de o şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde bir de ölçüm yapabilirsiniz. Alternatif akım 600 volttayız. Bakın diyak 189 190 volt diyelim. Diyağımızın şurada diyor. Şimdi buradan biraz azaltalım. Şu şekilde. Tekrar bakalım. 219 volt. 229 volt. Lütfen kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayınız.